Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda Ertuğrul, Bamsı ve Doğan gizli bir şekilde Konya Sarayı'na girip Şehabettin'i kurtarıyorlar. Şehabettin geçmişi çok uzun, o yüzden onu anlatmayacağım. Şehabettin'e vuracakları sırada ok atıp kurtarıyorlar. Tabii yüzlerini falan açıyor Bamsı ile Ertuğrul. Oradaki askerleri de öldürüyorlar. Şehabettin'i oradan çıkartıyorlar. Bütün askerleri orada öldürüyorlar. Zaten orada Emir'le yanındaki Nasır denen bir adam onları seyrediyor. Bir şey yapamıyorlar, ellerinden bir şey gelmiyor. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Açıklama kısmına Instagram hesabımı bırakacağım. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Daha fazla atmamı istediğiniz videolar varsa bana yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ben de onları en kısa sürede yapmaya çalışırım. Lafı da daha fazla uzatmak istemiyorum. Videoyu göreceksiniz zaten. Videoya geçelim.
Nasır, ne oluyor burada?
Hiçbir yere kaçamazlar. Yakalayın! Şehabettin'in kaçmasına izin vermeyin!